Merhabalar, dün çözdüğümüz çemberde zor bir soruyu bugün farklı bir yoldan çözmeye çalışacağız. Sorumuz şu. E A B yayı B C yayına eşitmiş. Bize x'in A ve B cinsinden değerini soruyor. Önce A E yayına alfa, A B yayına beta diyerek başlayalım. Dolayısıyla B C yayı da alfa artı beta olacaktır. Aklıma benim A B'yi birleştirmek geldi. A B uzunluğu beta kadar görüyor. Şimdi dikkat. Alfa artı beta'yı acaba ben nasıl parçalarsam benim işime yarayacaktır. Şu şekilde parçalıyorum. İlk önce şuradan bir alfalık aldık. Bir de buradan betalık aldık. Buraya K desem ve K ile C'yi birleştirdim. Şimdi dikkat. B K uzunluğuyla A E uzunluğu yayları birbirine eşit olduğu için o halde buraya kesinlikle B olduğunu söyleyebilirim. Peki sağ tarafa bakalım. Bunlar ne olacaktır? Şu açıya dikkat. Alfa artı beta görüyor. Bu açıya dikkat. Alfa artı beta görüyor. Demek ki bu açıların birbirine eşit olduğunu söylerim. O halde aklıma K'dan dik inmek geldi. Peki dikkat. Sağdaki ve soldaki üçgenler benzer. Hatta eş mi? Evet bakalım. Teta doksan, teta doksan. Peki doksan kimi görüyor? doksan burayı görüyor. doksan burayı görüyor. Demek ki üçgenlerin eş olduklarını söyleyebilirim. O halde şu açılar da birbirine eşit olduğu için dolayısıyla buraya kesinlikle A dedim. Şimdi sorunun yine güzel bir tarafı başlıyor. Şu özelliği hatırlayalım. Bir çemberde paralel doğrular arasında kalan yayların ölçümleri birbirlerine eşitti. Eğer doğrular paralelse şu yayların ölçümleri birbirine eşitti. Peki tam tersi acaba doğru mu? Yine bir çember çizdik. Acaba bunlar birbirlerine eşitse kesinlikle paralel midir? Yani buraya alfa alfa dersem hemen şuradan bir çizdim. Burası alfa bölü iki. Burası alfa bölü iki olduğu için evet tersi doğru. Demek ki paraleldir. Şimdi dikkat etmenizi istiyorum. Beta, beta. Bunlar birbirine eşit olmuş. O zaman ben B K'nın kesinlikle A C'ye paralel olacağını söylerim. Yani bunlar da kesinlikle doksan derecedir. O halde orada bir dikdörtgen oluştu. Dolayısıyla B'yi aşağı doğru indirdiğimiz zaman B yapar. O halde bizden istenen sonucu bulmuş olduk. Yani X uzunluğu A artı B'ye eşit olacaktır.